Yengeç burcunun mitolojik hikayesi. Yengeç burcu koruyuculuğun, sadakatin ve derin duyguların simgesidir. Efsaneye göre Herkül'ün on iki görevinden biri dokuz başlı canavar olan Hidra'yı öldürmektir. Hidra'nın bir başı kesildiğinde yerinden iki yeni baş çıkar. Herkül Lerne bataklığında yaşayan bu korkunç yaratıkla bir mücadeleye başlar. Savaşın ortalarında tanrıça Hera, Herkül'ü durdurmak için dev bir yengeç gönderir. Herkül Hidra ile savaşırken yengeç gizlice yaklaşır ve güçlü pençeleriyle Herkül'e saldırır. Yengeç Herkül'ün dikkatini dağıtmak ve Hidra'ya avantaj sağlamak için elinden geleni yapar. Ancak Herkül yengeci ezerek öldürür ve Hidra ile olan savaşına devam eder. Bu cesur yengecin fedakarlığını takdir eden Hera onu gökyüzüne yerleştirir ve yengeç takım yıldızı oluşur. Yengeç burcu insanı da tıpkı mitolojik yengeç gibi sevdiklerini korur. Onlara sadıktır. Dışarıya kapalı ama içinde derin duygular taşır. Yengeç burcunun gücü koruma ve bağlılıkta yatar.